Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda halka arzların gidişatına ve endeksimize bakacağız. Günlük piyasa analizimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle videoya Ebebek mağazacılıkla başlamak istedim. Ebebek tabanın ardından bugün tavana doğru bir hareket yapmakta. Şu an an itibariyle TradingView'de yüzde üç gözükse de Z borsada yüzde altı yüzde yedi civarlarında gezinmekte. Elimde benim Ebebek hissesi vardı, bulunmaktaydı. yetmiş dört T L maliyetli alımımı gerçekleştirip seksen T L üstünden satışımı gerçekleştirdim. Elimde pek bekletmeyi endeks dolayısıyla düşünmüyorum ama alım yapmak isteyenler için belki bir kademe daha düşüş görürsek altmış T L bantlarına, oralardan alımlarını yapabilirler. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun yanında Enerya'nın gidişatına bakmak istiyorum. Hemen incelememize bakalım. Tam da önceki videolarda çizdiğimiz gibi yüz kırk yedi yüz kırk sekiz bandından dönüşünü sergilemişti. Şimdi oradan bir aşağı doğru sarkma var. Endeksten kaynaklı hareketler bunlar normaldir. Biz burayı bir toplama alanı olarak görmek istiyoruz. Hatta ben öyle söyleyeyim. Görmek istiyorum. Şu bölge içerisini çok da fazla uzun tutmak saçma olabilir bana kalırsa. Hani en kötü artık Ekim başına şu hareketlerin ardından Enerya'nın tekrar iki yüz seviyelerinin üstüne kendini atması. Hedefimiz iki yüz T L üstü. Yani bu da iki yüz elli T L bandına kadar bize bir yolculuk demek. Neden olmasın? Enerya için gayet uygun seviyeler, gayet gerçekçi bir seviye. İzdemir, İzdemir için konuşmak gerekirse o da aynı şekilde şu dönüşünün ardından burada bir yavaşlama evresi geçiriyor. İzdemir için de şu yerinde sayma hareketlerinin ardından hızlı bir şekilde yükseliş görmeyi beklemekteyim. O tavanlar bir tık e, yetersiz kaldı gibi. Ama şu mumların duruşu bir de şey diyor bana, hani nasıl diyeyim. Bugün belki kapanışa doğru tekrardan endekse güzel bir para akışı olabilir. Bunlar bir kışkırtma ise yatırımcının elindeki lotlar alındıktan sonra tekrar yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Yani bu borsa her şey olabilir. Taten'e bakalım. Taten'de de aynı bir grafik mevcut. Neredeyse aynı hareketleri yaptıkları için hani şu an için Taten'de de şöyle bir alan çizersek yukarı yönlü bir hareket beklemekteyim. Ama Taten'e diğerleri kadar e, sıcak bakmıyorum. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun yanında Baydöner Şu an yine o da eksilerde dünkü tavanın ardından. Ofisyen o da aynı şekilde beraber hareket ediyorlar diyebilirim. Enerji hariç İzdemir'de birazcık sıyrılmaya çalışıyor aralarından. Onun harici bu halka arzlar beraber hareket etmekte. Ben bunu görmekteyim. Ofisyem için de şöyle bir toplam alanı çizersek, ben Ofisyem'in hala elli T L bantlarına kadar bir gerileme yapma ihtimalini göz önünde bulundurun isterim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun harici tekrardan günlük hisselerimizde önceki halka arzımız olan Kale Seramik dünkü tavanın ardından bugün aşağı yönlü sert hareketler yapıp devir kesmişti. Bu durum Kale Seramik için bir tık olumsuz gelse de benim gözümde artık toparlaması gerekiyordu. Şu durumda bir toparlanma artık girmesini bekleyeceğimiz bir yükselen kanal bekliyorum. Şuradan tepkisini alıp en azından onun ardından artık arda arda birkaç tavanla şu hareketleri gerçekleştirmesini ben çok istiyorum, beklemekteyim. Bunu yapmasa bile kutu içerisinde şöyle bir incelemek istiyorum Kale Seramik'i. sıfır yirmi beş bölgesine belki bir düşüşümüz daha olabilir. Bunun ardından <clears throat> hatta bu da bir alım fırsatı olacaktır bize. Yeni alım fırsatı seksen bir lira yirmi kuruş diyeyim. Garanti bir alım bölgesidir. Yatırım tavsiyesi değildir Kale Seramik için. Bunun ardından endeks belki bu hafta ve faiz kararı açıklamasında sert bir arttırım neticesinde buraya kadar gelme ihtimalini göz önünde bulundurursak bunun ardından alacağı bir tepki bizi yukarı yönlü hareketlerimize şu şekilde götürecektir. Ama ola ki altmış bir T L seviyeleri vesaire Kale Seramik'te bana şu an pek mümkün gelmiyor. Yani bunu da söylemekte fayda var. Hemen enerji hisselerimiz ve gıda hisselerimiz, bunları inceleyelim. Önce A T K patatese bakalım. A T K patates sıfır nokta üç yüz seksen iki ilk alım bölgemize geliyor. Benim elimde var. sıfır beşlerde eklediğim A T K patates bulunmakta. Burada da eklememi gerçekleştireceğim. elli altı T L seviyeleri gelir mi? Pek zannetmiyorum ama endeksimiz, borsamızın neler yapacağı gene belli olmaz. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bunun yanında Eksun bugün çok güzel hareketler yapmakta. Elimizde Eksun bulunmaktaydı. Şu an an itibariyle Eksun'a bakalım. Burada yüzde beşlerde gözüküyor. Şu an Z borsada anlık yüzde yedilerde arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim sizlere.
güzel bir şekilde tam da şu kanalın çizdiğimiz bir kanal vardı, tahmini kanal ve bu kanal bir tık tutmuş durumda. Eksun kendini büyük ihtimalle yüz bir seviyelerine doğru bir hareketle atacak. Şu hareketi tamamlamasını bekliyorum artık. Buraya kadar geldiğine göre şu hareket tamamlanacaktır diye umut ediyorum. Gıda hisselerinde de para akışı giriyorken neden olmasın, imkansız değil arkadaşlar. Göknur'da e, sizlere direkt şöyle göstereyim. bir ile sıfır, aman, sıfır nokta yetmiş beş ile sıfır altı yüz noktası arasında gidip gelmeler mevcut. Tepkisini geçen hafta vermiş. Tekrardan alım bölgesi yirmi altı T L ve üstü Göknur için yatırım tavsiyesi değildir. Ülker'e bakmak istiyorum. Bu kadar yükselişin ardından bugünkü gidişatında gene bir kırmızılıklar mevcut. Birazcık yeşil yaksa bile kırmızılıklar mevcut. Orta banda kadar düşüşü muhtemel. Kutu içerisinde incelemek istersek Ülker'e bunu yapmamız sağlıklı olur diye düşünüyorum. sıfır altı yüz on sekiz noktamız altmış sekiz T L Ülker için ilk alım, sıfır nokta beş altmış T L ikinci alım bölgemiz. En son düşebileceği maksimum yerde bu seviyenin ardından bana kalırsa elli üç T L. Bu da birazcık imkansızı kovalamak gibi geliyor bana. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Ben size hisse alın satın demem. Ben size burada incelerim, gösteririm tahmini alım bölgelerini. Kendi çizdiğim bazen destek, bazen direnç, bazen boşluklarla gösteririm. Gerisi size kalmıştır arkadaşlar. Öncelikle Zedur Enerji'ye bakalım. Enerjilerimizde aşağı yönlü hareketine devam etmekte. sıfır nokta üç yüz seksen iki noktamızda hedef altmış sekiz T L idi Zedur Enerji için. altmış sekiz T L'lere daha bir gelemedi. Belki bu endeks düşüşünde tekrardan altmış sekiz T L seviyelerine gelebilir. Gelirse de ufak tefek alımlarımızı gerçekleştiririz. Neden olmasın? Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa şu an eksi bir seviyelerinde seyretmekte. Tepkisini aldı, direnci tamamen güçlü bir şekilde parçalayamadığı için şu kanal içerisinde aşağı yönlü bir hareket etmekte. Eğer ki yarın kırk sekiz lira seksen kuruş seviyelerine düşer ve buradan tepkisini alacak olursa ben takipte olacağım. Bakalım bu kanal işe yarayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Sayas çok güzel yükselişler gerçekleştirdi. Çıktığı kanalın içine kendini tekrardan attı. Tam gördüğünüz gibi bugünkü açılışta bu kanalın içinden açtı. Benim çizdiğim bu yükselen kanalın içinden açtı. Ve ortalama ne kadar bir kazanç getirdi bize? Ben elimde vardı, ben almıştım. Bir tek erken sattım sadece arkadaşlar. yetmiş sekiz T L'lerden aldım ben.
Tam kaç liraydı hatırlamıyorum ama seksen beş seksen altı civarı bir fiyattan da satışımı gerçekleştirmiştim. Endeksten dolayı şu şekilde bir alım fırsatıyla birlikte yüzde yirmi bir bir kar bırakmış. Ona biz yüzde yirmi diyelim. Değerlendirenlere afiyet olsun. Bunun yanında Kozal kar satışları gelmişti. Kanalımızın şu an en alt noktasında. Buradan tepkisini alacak mı göreceğiz. Endeksimize hatta bir bakış yapalım. Tamamen enerjileri incelemeden önce. Şu an hız kesmeden endeksimiz aşağı yönlü hareketine devam ediyor. Ve galiba araya bir yeşil mum daha atarak da aşağı doğru gelecektir. Buraya kadar, kadar gelen bir endekste ve şu bölgenin üstünde yedi bin yedi yüz yetmiş seviyeleri üstünde bir kapanış yapan e, endekste yedi bin dört yüz üstü yedi bin dört yüzler artık kaçınılmaz gibime geliyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Artık bunu göze almakta fayda var. Büyük ihtimalle de görürsek bunu Perşembe günü endeksimizin şu bölgeye bir iğne ucu, belki birazcık dışarısına iğne uçlarıyla tekrardan yukarı yönlü hareketine devam edip şu bölgenin üzerine kendini atmasını bekleyebiliriz. Ben öyle düşünmekteyim. Hemen enerji hisselerimize geçelim arkadaşlar. Enerjiden önce hatta bir Akbank'a bakmak istiyorum. Elime bir Akbank alımı yapmıştım. Bir miktar Akbank şu kanalın içinden çıktı. Tekrar içine girmeye çalışıyor. İçine girdiği anda büyük ihtimalle kırk T L seviyeleri artık Akbank için kaçınılmaz olabilir. Bu faiz arttırımları bankalara harbiden yarıyor. Banka hisselerinin o an çok sağlam para girişleri oluyor. Benim de elimde tuttuğum tek Akbank var. Yatırım tavsiyesi değildir. Benimki şu an maliyet yirmi dokuz lira otuz kuruş vesaire. Şu an gene maliyette sayılırım, öyle söyleyebilirim. Alım yapmak isteyenler kendileri de bakabilir. Smart bugün eksi. Smart hala düşmeye devam etmekte. sıfır altı yüz on sekiz noktası alım fırsatı dediğim bölgeydi. altmış sekiz lira. Tam bir sayı söylemek istiyorum. altmış sekiz lira seksen kuruş Smart için uygun bir alımdır. İkinci alım bölgesi de Smart için altmış iki lira otuz kuruştur. İster alırsınız ister almazsınız. Bunlar size kalmıştır. Europower eksi dörtlerde seyretmekte. Şu an anlık olarak bakmak istersek Europower neler yapıyor? Z borsadan bakalım. Eksi üçlerde burada şu an eksi dörtlerde gösteriyor hala. Bu hareketini tamamlarsa burada yine bir düşeceği nokta var. iki yüz lira seviyelerinin üstüne doğru bir düşüş. Altına düşüş. Endeksle beraber o sert hareketle gelir mi? Bunu hep birlikte görürüz. O yüzden bize şöyle bir aşağı doğru bir hareketinde bir kanal çizelim. O kanalın içini çizelim. Tepkisini alırsa zaten takipteyiz.
Hemen Astor'a geldik. Astor çok sert hareketler yapamıyor. Belki endeksin çekilmesiyle yüz yirmi iki bantlarından, yüz yirmi üç bantlarından, yüz yirmi beş bantlarından Astor almak e, fırsattır. Çok sağlam bir fırsat olacaktır diye düşünmekteyim. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü şu kademelerden aşağı artık Astor'u salmıyorlar. O kadar kap işin anlaşması vesaire Astor'da çok gelecek görüldüğü için, çok sağlam da hacim döndüğü için pek salmıyorlar aşağı yönlü. C V Enerji'ye bakmak istiyorum. C V Enerji'yi kaçırmayalım unutmadan. Hemen şöyle açtık. Europower'la ortalama aynı bir görüntü vardı arkadaşlar. Sizlere şöyle yapmak isterim. Yani şu hareketin ardından şu hareket ve buradan tepki veyahut şu bölgelerden tepkiyi alamadığı için, yani şu bölgelerden tepkiyi artık alıp yukarı yönlü bir hareket görmemiz muhtemeldir ve umudum da bu yöndedir. Büyük ihtimalle endeks artık bu hafta bize o seviyeyi gösterip yedi bin dört yüzü gösterip daha şiddetli bir şekilde yukarı yönlü dokuz bin, dokuz bin beş yüz ve on bin yönlü hareketlerine devam etmesini umuyorum. O kadar yeni yatırımcı geldi. Umarız bunların faydasını artık daha güzel bir şekilde görürüz. Sadece halka arzların katılım oranlarıyla değil, içeri giren paralarla da, yabancı yatırımcılarla da bunları görürüz diye umut ediyorum. Buradan Katılım F bugün eksi, dün yeşil kapatmıştı. Paseu'da kırmızı kapatıp bugün yeşil açtı. A bir Kapital dün yeşil kapatıp bugün kırmızı açtı ve sıfır altı yüz on sekiz noktasında şu an burada bir dinleniyor görüntüsü var ama endeks aşağıya doğru hareket ederse büyük ihtimalle sırayla otuz yedi ve otuz dört bantları A bir Kapital için konuşulacaktır. Bunun haricinde bugün e, bakmak istediğim böyle bir C V K Maden bugün kırmızı sıfır yetmiş bir tam temas etmesi öyle e, önceki günlerde Perşembe günü bir yakınlaşması olmuştu. S D T R'de Elon Musk meselelerinden dolayı birazcık dolayı birazcık hareketlendi. Bugün yüzde bir seviyelerine kadar geldi şu an an itibariyle. Bakalım S D T R alım fırsatı belki veriyor, belki verecek, belki hiç vermemiş olacak. Ama burada oluşan şeyler pek de gözden kaçmıyor değil aslında. Ama bakalım ya.
Yani bir şeyler görmek istiyorum S D T R'de ama yani artık şöyle bir hareket daha görsek de bir uçsak mı? Şu bölgelerde bir hareket daha görsek, üç yüz otuz seviyelerine bir gelse S D T R'de bir alım yapsak diyorum. Çünkü daha altını artık bekleyemiyorum. Endeksle beraber bunun da gidişatını göreceğiz. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hızlı bir şekilde bin aboneye doğru gitmekteyiz. İnşallah bir an önce de bin abone olacağız. Burada izlediğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben size hisse almayı öğretmiyorum. Ben size alabileceğiniz hisseleri inceleyip ortalama fiyatlarını gösteriyorum. Alım yapma yerlerinizi gösteriyorum. Bunlar size kalmıştır. İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.